Ne?
Kaçta geleceksin?
O dediğin saatte işte.
iki üç.
Ha, Recep abi altıda gelecekmiş.
O zaman ben de akşam geleceğim. Sabah mı oturacağım?
Nasıl yani?
Ya sabah oturacağım ya akşam. Ben Ömer'le değişerek oturuyorum. Yani ya sabah oturacağım ya akşam oturacağım.
Atakan diyorum. Atakan, Atakan.
Şimdi üçte gelirsem iki saat oynarız.
Takip için teşekkürler kanka, hoş geldin.
üç saat oynarız sonra kalkarım.
Ne varsın bir daha söyle, tam şey yapamadım.
üçte gelirsen üç saat oynarız sonra kalkarım. Ama altıda gelirsem on bire kadar beş saat oynarız yani.
Ya oğlum sen bugün zaten şeyde değil miydin?
Yok ben bugün gitmedim de sana.
Ne hatası veriyor kanka? Cici hatası veriyor dediğin.
Yattım on ikiye kadar. Ah,
E o zaman akşam gel. Yani.
mantıklı olan o.
Ama akşam da altıda lap diye gel yani, anladın mı?
Lop diye geliyor. Olur. Çok fazla tilt olmayın. Tilt olduğunuz anladığınız an çıkın oyundan, beni akşam delirtmeyin. Çık başka bir şey oynayın. P U B G M P U B G oynayın.
Ya amına koyayım, bu oyun varken P U B G'ye kim bakar?
Valorant oynayın. C S oynayın.
Yok yok, hiçbiri yok.
Bana ne abi? Bir şey oynayın yani. Bak tilt olursunuz. Ben gelirim böyle tilt tilt oynarsanız gıcık edersiniz beni, çekerim alt üst dört ha. Zaten plata kadar çıkmışım. Buradan sonrası zorlandı.
Mermiyi ver, mermiyi ver.
Herifler deli ediyor beni. Karşıdakiler.
E öldü bunlar. Ulan yatarak oynuyordum bir de. Gel babana gel, gel gel. Wipe.
Kill bonus.
Bu oyun win olsun hadi.
Adam al.
Bu oyun son el win olsun.
İyi zaten.
Çok özgüvenim geldi şu an aşırı derecede.
Bitti değil mi şimdi abi bir takım?
Vur, evet bitti.
Başka inen yoktu zaten.
Sonuncusu direkt öldü. Atakan onu bir sormak lazım kanka ya.
Ne soruyorsun ya?
Cici hata veriyormuş da.
Allah Allah.
E, İlk defa duydum öyle bir hatayı.
Yok mu kimse böyle YouTube'a video çekmiş?
E, olmasa çocuk sormaz oğlum ya. Sadece oyun videosu atıyorlar.
Ne bileyim.
Hatalar için sanmıyorum.
Şey yok şeyden dedim ya, bu yurt dışında çok oynandı ya.
Survival bonus.
Kore'de.
Extended magazine acquired.
Atmışlardır diye düşündüm.
Tamam ben o şeyi e, Discord'da birkaç yani benim de problemim olmuştu. Onları çözen bir yabancı bir adam vardı. Bir ona yazarım istersen. Eğer cevap verirse, eğer buraya uğrarsan ben de sana söylerim.
Survival bonus.
E- eğer tiçketin gelmezse sen geri gel.
Quad defense acquired.
Senin Allah'ına kurban. Oğlum biz nereye düştük böyle? Bu ne ama? Çok avradın. Benim silahım ne? Sıkar. Hayatta almam. Araştır şunu baba. Buna basalım biz.
Nereden sıktı ki la o?
<clears throat> Her akşam altı yedide açıyorum ben.
O ne lan?
Eğer tişketin
Normalmiş.
attığın tiş ne işte biletin gelmezse bir çözüm ararız.
İyi level sandım. Uzaktan sarı gibi duruyordu.
Sıkıntı yapma.
Halbuki meğer benim silahmış o.
Ben bir dört x alırım ya eğer fazla bir şey çıkarsa. Önümdeler.
Yakınım sana. Karşındayım.
Tam yerini bilmiyorum ama. Gördüm şurada.
Dur bekle. Sağlayacağım. Merdivende mi orada?
Ben merdivende gördüm, aşağı inmiş olabilir.
Tepede.
Bu da farklı. Evde olabilir Muharrem. Eve girmiş. Soldakini oynayalım biz.
Çatıda sanki o.
Evet evet.
Personal supplies has arrived.
Hatta
Önümde önümde şurada.
hmm, yedi biraz.
Survival bonus. Bullet tracer acquired.
Ciddiyim.
Önümde.
Sorry.
Yukarı çıktı. Bitirme orospu çocuğu. Aleykümselam Arda, hoş geldin. Takip için sağ ol.
Özür dilerim. Abi salak yanıma geldi. Görüşümü kısıtladı. Göremedim adamı.
Kim çağırıyor?
Adamı da göremedim. Seni de kimse hiçbir şey göremedim orada.
Takip için teşekkür ederim. Arda hoş geldin.
Ultimate acquired.
Şurada.
Gene mi geldi?
Şurada bir tane adam var.
Heroic Mini var burada işarette.
Arkada var ya Allah.
Red dot bir şey yok. Ha.
Bir dağda var.
Buradan görüşüm yok.
Aleykümselam. Samet sen de hoş geldin.
Tepedekini yakalayacağım biraz daha yine. Çok beklemiyorum.
Survival bonus.
Ya yapma bunu bana. Oscar eyvallah. Takip için hoş geldin.
O tepedekini işaretleyebiliyor musun?
Ha.
Şu an göremiyorum. Arkada tepeden de geldilerdi. İki taraftan yedim ben.
Senin yanına gelmeye çalışacağım bu arada.
Tepe öldü. Tepe öldü. Tamam. Tekmiş.
Ha, oradan ilerleyek. Skopu varsa alırım ama ya. Hala skopum yok benim.
Tamam varsa alacağım onu. Red Dot ola mı yoksa?
Şey ya dört falan.
Tamam. iki x var.
E olur, hiç yoktan iyidir.
Nereden sıkıyorsun lan?
<clears throat> Oyun şu an erken erişimde. Girip oynayabilirsin Oscar.
Biri bizim burada ama.
P U B G'nin ikinci versiyonu diyebilirsin.
Ben oraya nereden çıkacağım şimdi? Aha adam burada.
Tek, tek farkı, farkı Valorant
Arkadan vurursan ben seni aydarım yani.
havasında. Ay yedi bir.
Düşürdüm birini de.
Survival bonus.
Bana şu iki x'i versene sen.
Scar H upgrade acquired.
Ha, burada. Burada düşürdüm. Kaldırdım acaba?
Nasıl eşya gitmedi ya?
Ee,
Karşı burada. bir yedi.
iki yedi Hero. Hero iki yedi. What the fuck?
Benim S K S bir level ya.
Karşıya geçti. Aşağıda şeyde var.
Abi o
Hı.
o sıkıntı da herkeste var.
Gel gel. Tepeden vururum onu.
Ben direkt ekran yakalamadan veriyorum. Hiç uğraşmıyorum. Şurada. Sola geçti. Altına geçtim oraya sen. Oyun daha O B S'te yok.
Şuraya kılıç var.
Yani O B S'in bu oyunu görmüyor. Öyle söyleyeyim. Sıkıntı o. Yani istesen de yakalattıramazsın şu an.
Kill bonus.
Aşağıda şu evin burada iki kişi gördüm.
Dürbünün yok mu be oğlum? Buffon oyunda beta'da olduğu için eğer bu oyunu soruyorsan daha
Nereye
Muharrem şunlar lazım mı sana?
o O B S onu bunu görmüyor henüz.
gidiyorsun ya? Şu evdekileri abi unutuyorum. Bak.
Ya o O B S farkında
Yakın.
Altta.
değil.
Altta.
Şu evde de var.
Survival bonus.
Az canı var onun.
Biri daha olabilir, düştü orada.
Muharrem şunlar lazım mı? Attım.
Altımdaki bina. Cam kırdı.
Hı? Burada.
Uçtu lan bu. Scope var mı? Abi niye bunlarda scope yok? Çıldıracağım şimdi ya.
Ya bereketli yermiş ya burası.
beş elli altı yok, o yok, bu yok.
Heroik.
Hiçbir yok.
Pompalı bu. Tamam.
Oyunda pek bak göremezsin ya. Yok gibi bir şey yani. Anca geçen arabanın içine araba çağırdım. Arabanın içine şey oldum. Kaldım.
Alan dışında bir tane kaldı.
Survival bonus.
Ha şurada koşuyor. Gördün, açıkta, çok açık. O ne ya? Çok hızlı koşuyor. Şuraya mı gitti?
Oraya bir yere gitti kanka.
dört x var bunda.
Şükür.
Şuraya geçti.
yedi altmış iki de alayım birazcık. Bunu da alayım birazcık. Ben fullüm ya.
Solda bakıyor.
Düştü.
Karşında.
Biri bir şey yaptı yanımda benim.
iki iki.
Helalsiniz.
Kaymayı biraz ayarlayamadım. <laughs> Çok gitti.
Fark ettim arkadaşlar.
Kill bonus. Survival bonus.
Bak oğlum hadi. Ya sen vur. Biri dibimde.
Aynen, yakında adam var buralarda. Ötmeye başladı çünkü.
Last.
Buralarda bir yerde öttü ya. Öttü de nerede? Buradaymış.
Arabanın
Burada.
G G.
Aynen arabadaymış.
tahmin ettim ama bakmadım. Yok dedim ya. Olamaz.
Arda abone olmuş. Teşekkür ederim kardeşim. Eyvallah. on bir kill. Yeter mi?
yedi kill.
yedi kill beş asist.
Bu direkt YouTube'a gider ya. Niyet. Net bro.
Bayağı iyi oynadık ya.
Plat dört. Yarın, yarın bir diamond'ım var. Kesin net.
Ardacığım teşekkür ederim. Sağ olasın. Abone ol- olduğun için. Discord'da da beklerim. Eğer varsa senle de oynayabiliriz.
Oo, ilk yedi yüz seksen dörde girmişim.
Eğer ileride büyürsek bak kurucusun ha. Kanal anahtarın.